Uyanış Büyük Selçuklu dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Saldırıya uğrayan Başulu'ya Melikşah'ın teşvik etmesiyle geçmiş olsun için giden Zübeyde büyük bir sürprizle karşılaşmıştı. Zira Sencer'in annesi diye gittiği Başulu yıllar önce saraydan sürgün edilmiş, Kıpçakların kızı Başulu'dan başkası değildi. Başulu'yu gördüğü ilk anda tanıyan ve sırrı öğrenecek olan Zübeyde sessizliğini koruyacaktır. Öte yandan Zübeyde'nin saraya gelmesiyle saraydaki dengeler Terke'nin aleyhine değişecek. Hem baş hatunluk makamından olacak hem de Melikşah'tan uzaklaşmak zorunda kalacaktır. Başulu'yu ağır yaralayan, Korkut Bey'i şehit eden ve birçok masum insanın kanına giren Markus, Sencer'in intikamından bu sefer kurtulamayacaktır. Diğer taraftan Hasan Sabbah peşine düşen Melikşah ve Nizamülmülk'ün gazabından kurtulmak için uçurumdan ölüme atlamıştı. Hasan Sabbah pençesine düştüğü ölümden kurtulacaktır. İlteber Turna'nın içler acısı halini görüp kızının Faysal'la evlenmesine izin vermemişti. İlteber Turna'nın Sencer'le evlenmesine müsaade edecek mi? Turna ile Sencer'in arasına giren soğukluğun sebebi ne olacaktır? Sen de görüşlerini yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.